Evet arkadaşlar, şimdi okul mimleri izliyoruz. Bakalım gülecek miyiz, gülmeyecek miyiz? Başlayalım. Denemeden yaptığım 20 yanlış ve ben. Umurumda değil abi. Deneme sonuçta. Şey de karne değiştirmiyor. Doğru bir tespit. Başkasına geçelim. Kankam, okuldaki en küçük çocuk sensin ben. <laughs> Bu da oluyor. Bu arada abi bence şey ya, yaşanmışlık vardır bence. Okulda tuvalete gelmişler ama hoca seni lavaboya göndermiyordur. <laughs> Abi suratın damarlara bak, çok doğru ya. <laughs> İlk sözcüklerini söyleyecek. Hocam işte sorudan başlayabiliyor muyuz? Buraya şey efekti. Ya analardan o şey küfür ediyor, onu sonradan koyacaktım, daha iyi olurdu. Devam. Hoca full çeken çocuk. <laughs> Bütün sınıf. <laughs> Aga be, bu doğru ama. Sınıfta kokulu kolonya sıkarım tüm sınıf. Müdür annesi beni odasına çağırır tüm sınıf. <laughs> Abi ooo kanka. Bizim sınıfta öyle değil işte. Bizim sınıf şey ya, gülüyorlar, bizim sınıf öyle değil. Acaba bunu mu demeye çalışıyorlar? Bizim sınıfta şey oluyor. Bir seni müdür odasına götürüyorsa havalı oluyorsun. Ya ders kaynıyor diye seviniyorsun. Devam. Derste kısık sesle hocayı eleştiren bir şey söylerim, iyi duyan hoca. Ne dedin sen? Devam. Ödev 20 sayfadır, panik. Hoca derste soruları çözeceği için ders kaynayacaktır. Hoca soruları çözmez. <laughs> Ah. Okulda müdürün yanında küfür ederim. Yani gerek yok yani. Bittin sen. Okulda lan derim hoca. Sen kime lan derim direkt. Geç. Tahtaya. Derslerim ben telefon. <laughs> Bakışa bak. <laughs> Doğru. Son ders zannettiğim ders son çıkma. Abi bu bende olmuştu bir kere ya. Çok kötü ya. Ya biz zaten buraya hayır diye. Oraya geçiyor mu kayıt? Geçiyor. Lan. İnanabiliyor musun? Sana 98 almışım. Hoca 2 puan nereden kırmış? Doğru ya. Bir bitmediğiniz zamanında. Her neyse. Servisin kalmasına 5 dakika verdi. Servis görevlisi. <laughs> Geç kardeşim, geç geç.
Hoca sınavınızın sıfır kadar da zor. Hoca sınavınız sıfır kadar da zor değildi. Sınav. Ahmet'in 5 domatesi vardır. Mehmet kaç yaşındadır? <laughs> Doğru ya. Abi bizim şey matematik sınavları da öyle. Bak ben göstereyim. 14 mü? Git lan burada. Sınavları göstereyim isterseniz de gösteririm bir yer. Bir an gösteririm. Abi çok zor ya gerçekten matematik şeyleri. Gerçekten zor. Yani kolay gözükenler zor gözükenlerden daha zor. Ödevin 2 sayfa. Ama her sayfada 25 soru var. Hoca ben. <laughs> Yazık lan. İnkılap tarihi, sosyal bilgiler. <laughs> Bu arada nasıl gidiyordu? Hayat bilgisi, sosyal bilgiler, bir de inkılap. Geçelim. Ne demek 14.648 atasözünü ezberleyemedi? Okul. Gerçekten ya. Hadi Türkçe sınavlarına öyle atasözlerinin anlamını bulacak, anlamını bilmen gerekiyor. Ben şimdi hangi atasözünü bileceğim, hangi atasözünün şeyini ezberleyeceğim. O da zor. Devam. Hoca, çünkü şimdi bir video seyredeceğiniz zaman izlerken not tutacaksınız. Videoyu izlemek isteyin. <laughs> Doğru. Arkadaşın alırsın yani, çok da bir şey değil. Hocam niye ben ceza aldım da arkadaşım almadı? Hoca seni hiç alakadar etmez. İşte bu hoca böyle derse onu işte o kız Hasan veriyor şimdi. Devam. Hoca soruyu nereden yanlış yaptın ben? Dikkat hatası. Olamaz. Doğru bu arada. Bunu ben de arada bir kullanıyorum ya. Ödevimi evde unutmuşuzdur. Unutmuşumdur. Ben hocam vallahi ödev yaptım. Çıkar göster. Ahlaksız adam. Abi bu çok güzel. Bu videoyu bir izleyelim ya. Abi bir yerde şey izleyelim ya, bir öbürkü canlı yayınımızda Türk TV efsaneleri kısaltmaları böyle. Ama bizim izlediğimiz Türkçe bir kısaltmaları değil mesela. EMİRHAN HALICI KESİT. Nerede o? Videolar. Bu arada arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Nerede o? Bu değil mesela Türk TV efsaneleri. Bu değil. Bunun gibi Türk TV efsaneleri. Bakalım kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Devam. Gün hocası derse soru sormak için parmak kaldıran ben.
Devam. Koridorda zorbalar, bana mı bakıyorsun sen? Müdürün arasında zorbalar. Hocam özür dilerim, bir daha yapmayacağım. <laughs> Abi. Ay, bu şey değil mi ya? Okulda çocuk. Lan sizin var ya işte başlıyor evde. Anne bana su getireyim bir şey. Devam. Okuldaki en sevdiğin öğretmen sana bakmıştır. Ha, bağırmıştır, bakmıştır değil. Aga be. Bu arada bu şey oldu. Bunu anlatayım. Kurslarımız var bizim. Normalde ben C kursuna gitmem gerekiyor ama ben lisede kursa gidiyorum, bana hiçbir hoca bir şey demiyor. A kursuna gidiyorum, B kursuna gidiyorum, C kursu, ama konuşamıyorum. A kursu, B kursu, bir de C kursuna gidebiliyorum. Şimdi A kursunda matematik hoca var. Onu çok matematik hocasını seviyorum ama yapamıyorum. Onda bir sıkıntı var. Abi normalde hoca beni korur, Emre gitmek istemiyor derdi. Götürmezdi. Şimdiki haftalar abi şey yapar. Bu arada bu olay bir iki hafta önce oldu. Emirhan kursuna git. Emirhan hocam seni çağırıyormuş. Nereden nereye şimdi anlatabiliyor muyum? O yüzden bir daha da matematik kursuna gitmiyorum. Hatta matematik kursu olan günlerde asla okula kursa gitmiyorum. Devam. Birinci sınıfların tuvaletine girerim. <laughs> Değil mi ya? Bitti mi? Evet arkadaşlar, şey bir de tuvalet mevzusunu anlatayım. Madem video kapanıyor. O kadar razı olmasın. İzle yani. İzlenme süresi biraz fazla olsun. Ben de kendimi düşünüyorum burada. 8 dakika olmuş, 9 dakika yapayım da. Her neyse. Abi şimdi bizim okul tuvaletlerimiz şöyle. Her böyle hafta bir hafta boyunca okul müdürü bize şey alır böyle, sabunluk alır. Ondan sonra bizim okulda hiçbir şey, tuvalet kağıdı yok, havlu yok. Yani elimizi yıkanalım böyle iş kuruyamıyoruz, kurutamıyoruz. Her neyse. Abi her hafta böyle okulun şeyini kim kurdu? Bu arada her böyle gerçekten öyle olur. Sabun ise sabunu kimse kullanmaz. Sıkar böyle yere düşer o sabun. Hatta şey yapar. Fantezisten adam şey yapar. Sıkar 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 bitene kadar öyle yapar. Veya kırar böyle. Bir gün böyle şey ama sabunluk kabı olmaz. Ondan sonra abi öyle gider. Bizim okul tuvaletleri de böyle. 6. sınıfların zaten altı tuvalet sınıfları 8 ayda girdiği için sıkıntı yok. Bir de bizim okul tuvaletlerinin kapıları böyle kırık olduğu için her an böyle birisi bakma ihtimali var. O yüzden biraz da korkuyorum tuvalet yaparken. Sıkıntı oluyor. Her neyse bunu yayında yapıyorum. YouTube'dan izliyorsanız kanala abone olmayı ve like unutmayın. Instagram adresim de Instagram.
Profil. Instagram Emirhan H59 125 takipçili olan sınıftaki takip ederseniz sevinirim. Kanalda abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay, ben şimdi canlı yayınıma devam ediyorum. Görüşürüz.